Selamun aleyküm arkadaşlar. Bu akşam iPhone 12 Pro Max açılışı yapacağız. Bakalım bizi nasıl bir içerik bekliyor. Hep beraber kutuyu açalım, içeriğine bakalım. Nasıl bir görsellik ve özelliğe sahipmiş. Hep beraber görelim. Evet, kutumuzu açabiliriz. Evet. Kutumuzun içinden bakalım neler çıkacak. Şöyle bir adet telefonumuzu buraya bırakalım. Başka ne varmış? Faturası var. Açalım. Hop. Bir adet iPhone Pro Max. Kitapçıkları küçük küçük minik minik. Şöyle bir kenara bırakalım. Bir adet kablo, bir adet kitapçık. Başka da bir şey yok. Kulaklık da yok. Yerine bırakalım. iPhone'umuzu alalım. Ama felaket parmak izi bırakıyor arkadaşlar. Gerçekten çok güzel duruyor. Şöyle bakalım. Kenarları iPhone 11'deki gibi oval değil. Eldeki kayganlık hissiyatını böylelikle yok etmiş oluyor. Evet arkadaşlar, telefonumuzu açtık. Yalnız bugün Samsung S21 telefonu tanıttı. Samsung'da maalesef iPhone gibi bir tane kablo, bir de bu anlamsız kitapçıklar ve bu kadar. iPhone ne yapıyorsa diğer telefonlar da koyun gibi izliyor. Ne alakaysa sözde doğayı çevreyi korumak. Bu da plastik. Nasıl koruyacaksın böyle? Doğayı çevreyi hiçbir türlü koruyamazsın. Böyle işte.
Alıyorsun. Bir dünya para veriyorsun. Ve bir de diğer malzemelere bir o kadar daha para veriyorsun. Şu anda bu telefonun sadece kulaklığı kablosuz 200 euro. 60 euro da deri kılıfı. 60 euro şarj doldurma cihazı. Yani sadece telefonu almayla bitmiyor. Diğerleri de ekstra. Çevreyi güzel korumuş iPhone ve iPhone'u takip edenler de iyi desteklemiş. <laughs> Ne diyebilirim? Bu arada bu telefonun fiyatı 1339 euro. 256 GB ve bunun 128 GB olanı da düşük versiyon, düşük kapasite olan daha doğrusu kapasitesinden dolayı o da 1249 euro. 512 GB hiç söylemeye gerek yok. Moralimiz bozulmasın. Birkaç tane video çektik. Fotoğraf çektik. Ve bunları sizlere yansıtmaya çalışacağız. Yani tek kelimeyle mükemmel bir kamera yapmışlar. Bu arada arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.